Şehzade Yıldırım Bayezid ile Germiyanlı Devlet Hatun'un izdivacı vesilesiyle çiçeklerin kokusunun havaya karıştığı bir bahar ayında Bursa'da ihtişamlı bir düğün toyunun günü gelip çatmıştı. Her yandan elçiler ellerinde kıymetli hediyelerle teşrif etmişti. İlk olarak Mısır hükümdarının elçisi Murad Han'a sultanının selamını sunup boylu poslu, kula ve yürük atlarını takdim etti. Peşlerinden Arap işi zarif eşyalar ve sultanlara layık kıymetli armağanlar geldi. Ardından Hamid, Aydın, Saruhan, Menteşe, Kastamonu ve Karaman beylerinin elçileri göz alıcı hediyelerini sundular. Şimdi sıra Rumeli beylerinin önde gelenlerinden Evrenos Bey'in hediyelerine geliyordu. 100 erkek hizmetkar önde yürüyordu. Onlardan 10 kişinin elinde saf altınla dolu tabaklar, diğer 10 kişinin elinde ise gümüş akçelerle dopdolu sahanlar vardı. Onları izleyen 80 delikanlının elinde ise ham gümüşten işlenmiş kadehler, şamdanlar, maşrapalar, ibrikler göz alıcı güzellikleriyle parlıyorlardı. Ardından 100 cariye nice süslü işlemeli giysiler, gerdanlıklar, mücevherler ile geçtiler. Bütün elçiler hayretle bu manzarayı seyrediyorlardı. Hünkârın bir beyi bu kadar servetle geldiyse, onun hükümdarının kudretinin ne derecede olacağı olayı görenlerin akıl sınırlarını zorluyordu. Oysa Murad Han'ın davranışı aklı değil, hayali dahi zorlayan bir işti. Evrenos Bey'in getirdiği bütün o kıymetli hediyeleri olduğu gibi Mısır Sultanı'na verilmek üzere takdim buyurdu. Diğer beylerin elçilerine de makamlarına layık armağanlar verildi. Mısır hükümdarının yolladığı cins atlar ve savaş aletleri ise cihat yolunda kullanılmak üzere Evrenos Bey'e verildi. Fukara taifesi ise öyle ihsanlara mazhar oldu ki muhtaç gelenler neredeyse zengin döndüler. Böylece Yıldırım Bayezid ile Devlet Hatun'un düğün toyları nice görkemli alaylara ve hayırlı olaylara vesile olmuştu.